Merhaba arkadaşlar, HomeKoWorld Legend yedinci Akademi birinci bölümümüzdeyiz. Çarı toparladık. Hani gün sonu olarak, özet olarak giriş yapıyorum. Ee, bu bölüm neler yaptık? Bölümümüzde e, chest kırımı yaptık. Oradan çıkan dropların upgrade olacak. Ee, geçen itemler oldu. Ekstra olarak Mage P K atacağız. Onun e, video kesitleri olacak. Güncel durumumuzda da ne var? E, sekiz minute set yaptık. E, deterimiz vardı. Onu yedik. E, yerine warp koyduk. Midforce yaptık bir tane. A P farkı var çünkü sekiz e, deterden daha iyi var. Onu değiştirdik. Lego Roll bir, Elpert bir, Agi bir, Kok bir, Silver bir yaptık. Artı antileri koyduk. Drak'imiz eksik. Onu yapacağız. sekiz iki tane dagger koydum. dokuz atıyoruz, geçmedi. Bakalım. Bir yandan toparlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik gem fragment kırımına. Şuradan hemen hızlan ufaktan çilleneceğiz. Earth element lazım. Avatar yapacağız akademide. Bir küple başladık. İnşallah earth verir biraz. Bir iki x diyeceğim de işte o gibi değil. Kapattık, açtık. Bol bol mining aldık da bakalım. Ve K C de iş görür abi. K C kıtlığı var şu an serverda. Bosametlerde bir tık şans varsa faydası oluyor mu? Gerçekten Earth element alamadık ha. Üzdü. Kesin alırız diyordum. Bir tane küp aldık sadece. Bir de parayla alacağız artık. Yapacak bir şey yok ona. Evet, pot K C'miz de çıktı. Şuradan devam abi. D X C'ye para vermeyelim artık, yeter. Derken kaç tane silah attı ya?
Şöyle. Şöyle basalım. Artı altı, üç tane de ne yapmış? yapmış bakıyoruz. Patrick attı. Neyse dursun. Lazım oluyor arada. Yeter de iyi. Cennet Class'ta kullanırız. Yeterli. Doğru bu şekilde çıktık yanından da. Evet arkadaşlar. P K sonrası bir chest kırımı yapacağız. Biriktirmiyorum. Çarı toparlıyoruz bir yandan. sekiz set yaptık. Deter yaptım. Takıları uğraşıyoruz artık. Ufaktan ufaktan. Hani bize gelmeyen şu Akar Iron Belt'e istesek de kanka gerçekten tuhaf. Çok şaşırtıcı. Çöp çöp. Şunu hemen şurada bir eritelim. Bunları da kıralım. Neyse. Heros, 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 Heros. üç tane Heros oldu. Bunları satarız. Bir tane sos. Elfler kendimize. Sike gelmiş. Opal gelmiş. Geldik şuraya. Şaka değilsin. Bir nomu çektik. Bunun keyfini yapmam lazım. Yerim var mı? Var aslında ya. yedi mitril falan fişman fıstık. Çektik bir şeyler. Şura böyle kalsın. Gerisi çer çöp. Düzenleyelim. Ona göre şuralar satılacak. Bunlar basılacak. Derler toplar. Hepsini gümletiriz abi buranın. Evet arkadaşlar, akademinin ilk upgrade'ine geldik. Şöyle şöyle düzeltelim. Ne basıyoruz? yedi sekiz atacağız. Şurada da birkaç tane artı altı var. Çerezlik önden. Yemedik.
Tıkır tıkır herkes bir şeyler sallıyor zaten. An şansa kalmış. Bir şeyler geçirirsek. Amenna yani. Geldik sekizlere. Elimize bir dagger istiyorum da ufaktan bakalım. Yerse güzel olacak. Şöyle yaptım, açtım, kapattım, koydum. Ya biz o kadar şanssız değilizdir be kanka. Hani dünyalar basılıyor. Bize de bir şey vermen lazım artık. Şöyle bir şey yapalım. Kapattık, açtık. Bunu da şöyle koyduk. Bunu da şuraya aldık. Verdi mi? Vermedi. Gönderdik. Gelmedi. Attık altıda. Geçmedi. Geçmiyor da geçmiyor diyor. Vermeyeceğim Allah, vermeyeceğim diyor. Yere attık. Yani yirmi parçadan bir tane geçiremeyeceğim yine.
Onu da yaktık. Derken geldi. Ah baba ver şu serpentimizi, tiger'ımızı, vurumuzu, zıvırımızı ya. Ah.
Vur. Hemen yetmiş gir içine koş. Vur. Çık sonra geri hemen.
Restore sil.
Çık. Çık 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 çık. Yunus hazır yap alttan. üç, beşi de aldım ben.
Restore silin.
Aldık.
Sen daha sil.
altmış döndü. Koş altmış ağacı. Vur. Ma koş. Koş. Vur. Hemen çık geri. Çık. Güzel. Burada kal. Kal burada kal. Dön yetmiş koş.
Restore sil.
Sağla hafif. Vur. Çık sonra geri. Çık. Hazır buraya at guard burada bekle. At guard. Guard at. Burada bekle. Çapraz altmış koşacağız. Koş altmış. Vur. Hemen çık geri sonra. Çık. kırk beş hazır. Dön kırk beş. Sağlı. Vur. Hemen çık geri. yetmiş döneceğiz aynı yere çık. Kal yanında dön yetmiş vur. Oturdular. Gel hemen. Çık. Tam yanında kal. Tam yanında kal. Kal yanında dön altmış. Sollu. Sağlı. Vur. Hemen çık geri. Çık. Tam yanında kal.
Restore silin.
Tam yanında kal. Kal. Dön yetmiş. Respana. Koş. Vur. Çık hemen geri. Çık. kırk beş hazır. Dön kırk beş. Vur. altmış hazır. Vur. Sana bak sonra yap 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 yap. Yap.
Aldık aldık.
Yap. Dön arkana koş altmış. Koş. Koş. yetmiş. Koş. Geç bunları geç geç geç. En sağa dön, en sağa dön, en son P altmış koş. Koş. altmış açık. Vur. yetmiş adım at, yetmiş adım at. Adım at, adım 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 adım. Koş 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 koş. Sollu yetmiş koş. Vur. Devam et vurduğun yere. Devam et, devam et, devam et. Staff atışına geç. Geç staff at geç. Staff'a geç. Yürü yürü yürü. Devam et. T bas, T bas iç içe gir. T bas, T bas. Kal burada. En sağ dip var bak. Koş altmış. Koş. Vur. Ma en sola dön altmış koş. Vur. Hemen çık geri sonra. Çık. Ben de beşi al. Aldım ikiyi.
Aldım beş.
Yanıma gel hemen. Yanıma gel. Dön yetmiş çukura koş. Vur. Çık geri sonra. Çık. Yanımda kal. Yanımda kal. Yanımda kal. Yanımda kal. Dön altmış. Bekle. Vur. kırk beş de at. Atma kırk beş.
Restore sil.
Çık geri. Geri çık.
Çık. Dön şimdi yetmiş koş. kırk beş vur kırk beş. yetmiş hazır. Çek beni. Beni çek. Vurmayın yetmiş sakın. Niktir aldım. Argent'i aldım. Dön yetmiş respawn'a. Vur. Oturduk oraya. Çek. Çek. Niktir'i aldım. İnan da aldım. Dön koş altmış sağlı. Koş. Dibe altmış koş. Birledim. Aç, açık koş. Koş. Vur. Çık hemen geri sonra. Çık. Tam yanında kal. Tam yanında kal. Tam yanında kal. En sol oraya yetmiş respawn'a. Vur. Parti. kırk beş de at. iki kırk beş at. iki kırk beş at. Yanımda kal. Gel yanıma, yanıma gel. Yanıma gel. Buradan oraya altmış işte altmış. Vur. Yanında kal. yetmiş aç. Hazır. kırk beş at. At kırk beş. kırk beş at. yetmiş hazır. Vur. Yanında kal. Ice kırk beş vur. Vur Ice kırk beş. altmış hazır. Hazır altmış. Vur. Bekle burada. Beklemeye devam et. kırk beş hazır. Vur kırk beş. yetmiş hazır. Adım at yetmiş. Vur. Devam et şimdi. Devam et. Gel aşağı inelim. Dümdüz devam et. altmış. Vur altmış. Ma. Vurma vurma koş. Kafana altmış. Vur. Devam et sonra gel. Gel. Gel benimle. Çiftle. Çiftle. Koş respana altmış. Vur. Sonra geri. Çık. En sağ dibe dön altmış. Şuraya aldım. Vur. Gel geri. Çapraz altmış koşacağız. Koş altmış. Koş. Koş. Vur. Çık sonra geri. Çık. Ağaca geç. Ağaca geç. Beni çek. Mi seviyeci aldım. Hazır. Geç bas. Ananı sikeyim.
Vurduk lan.
Vurdum amına koyayım. Vurdum lan. Vurdum amına koyayım.
Ben vuramadım. Gel bir daha bir daha bir daha bir daha. Ben vuramadım.
yetmiş mi?
Ben de vuramadım.
Bekle. altmış dördü söyleyin.
Daha var.
Hmm, vay.
yetmiş atalım.
Hazır.
altmış dört oldu.
altmış döndü mü? Hazır.
Hazır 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 hazır.
Geç vur. kırk beş at.
Yine düştü amına koyayım, yine düştü.
Bir daha yetmiş gel, yetmiş gel.